Diyabet nedir biliyor musunuz?
Ben biliyorum Bilgehan.
Bu hastalık her yıl dünyada milyonlarca kişiyi etkiliyor.
Milyon mu? İyileşebiliyorlar mı?
Üzgünüm ama bu hastalıkta tam iyileşme olmuyor.
Ama tedavisi var.
Diyabet nedir bana anlatır mısınız? Çok meraklandım.
Vücudumuz hücrelerden oluşur. İyi çalışabilmeleri için enerjiye ihtiyaç duyan çok fazla hücreden.
O kadar hücreye enerji sağlamak çok zor olmalı.
İşte enerji sağlamak için yediğimiz şeyler glikoz adı verilen şekere dönüşüyor ve kan dolaşımı yoluyla bütün vücudu dolaşıyor.
Vücudumuzda pankreas adı verilen bir organ var. Pankreas, hücrelerin glikozu kullanmasına yardımcı olan insülin adındaki hormonu üretiyor.
Peki neden?
Çünkü hücrelerimizin büyümek, güçlenmek ve görevlerini sürdürebilmek için şekere ihtiyacı var.
Eğer birinin diyabeti varsa kanındaki glikoz düzeyi kontrol edilemez ve şeker düzeyi yükselmeye başlar.
Pankreas yeterince insülin üretemeyebilir ya da vücut insülini uygun şekilde kullanamayabilir ve böylece hücrelere glikoz ulaşamadığından kanda çok fazla glikoz birikmeye başlar.
Bu kötü bir şey mi?
Evet, kanda çok fazla ya da çok az glikoz olması kalbe, damarlara, böbreklere, beyine ve sinirlere zarar verebilir. Ve yıllar içinde kötüleşen görme bozukluğu ve başka sorunlar ortaya çıkabilir.
Bu iyi bir şey değil. Tanıdığımız bir kimsede bu hastalık var mı acaba?
Doktora gitmek lazım. Ama bazı belirtileri vardır herhalde.
Bugün dünyadaki sağlık sorunlarının en büyük nedeni sigara.
Ya da halsizlik, çabuk yorulma veya görmede bozukluk gibi.
Bu nasıl bir şeymiş? Peki nasıl tedavi ediliyor?
Bazen uygun beslenme, egzersiz ve ilaçlarla diyabet kontrol altına alınabilir.
Bazı diyabet hastalarında da insülin verilmesi gerekebilir.
Doktor beslenme düzeni ve ilaç kullanımı konusunda yardımcı olabilir ve böylece kan şeker düzeyi kontrol altına alınabilir.
Sanırım o besinleri biliyorum. Meyve, sebze, tam tahıllar, balık, kabuklu yemiş, kuru fasulye, nohut gibi.
Ama mutlaka egzersiz de yapmanız gerekiyor.
Egzersiz, vücuttaki glikoz düzeyini kontrol altına almaya yardımcı olur.
Koşmak, yürümek, yüzmek, bisiklet sürmek ve oyun oynamak iyi egzersizlerdir, değil mi?
Evet, ama ne kadar egzersiz yaparsanız yapın, düzenli ve dengeli yemek, sağlıklı besinleri seçmek ve doktor kontrolüne gitmek gerekir.
Çok teşekkürler arkadaşlar. Artık ben de diyabeti öğrendim. Ya siz çocuklar?